Merhabalar herkese. Julius Baer Generation Cup'ta bugün kazananlar finali heyecanı vardı ve Magnus Carlsen Alireza Firouzja eşleşmesi oynandı. Ben sizlerle ilk oyunu paylaşmak istiyorum. Beyazlarda Carlsen, siyahlarda Alireza. Bakalım neler yaşanmış. E4 ile başlıyoruz. C5 ile Sicilya'yı tercih etmiş burada Alireza. Genelde Karokan tercih ettiğini görüyoruz ama Sicilya açılışını tercih etti Alireza. At F3'ün ardından D6, D4, C D4, at D4, at F6 ile E4 istenince at C3'te savunuldu. A6 ile Najdorf varyantını tercih ediyor burada Alireza ve Carlsen kale G1 oynuyor. Kale G1'in ardından isteği G4 G5'lerle direkt bir hücum başlatmak şah kanadına doğru. Dikkat ederseniz artık kısa rok tercihleri de Carlsen'in elinde yok ve buraya H5 ile karşılık veriyor bu G4 hamlesini sürmesine izin vermek istemiyor rakibinin Alireza. Fil G5, H6 süremiyorsun artık ve G F6'daki ata doğru bir bakış. At BD7 ile beraber F6 atı desteklenirken atımızı geliştirdik. Fil C4 ve G6. Enteresan bir tercih bu G6. Oyunun kaderini etkileyen bir tercih. Normalde sıklıkla işte E6 fil E7'li varyantları görüyoruz, konumları görüyoruz. Burada G6'yı tercih etti ve fili G7'ye koymak istiyor Alireza. Nadir de olsa bu varyantta tercih ediliyormuş. Vezir D2 hamlesinin ardından beyazlar artık uzun roka yaklaştı. Fil G7 oynuyor Alireza ve uzun rokla beraber artık Carlsen'in çok elverişli bir konuma açılıştan itibaren elde ettiğini söyleyebiliriz. Çünkü yani hem bu fil çok güzel bir yere bakıyor, hem vezir ve filin oluşturduğu batarya H6'ya doğru bakıyor. Siyahlar nereye rok atacak açıkçası onu bile şu anda anlayamıyorum. Vezir C7 ile devam ediyor burada Alireza. Ver diyor C4'teki fili. O fil B3'e giderken B5. Tabii ki siyahlar da hazır rakibi uzun rok atmışken buradaki piyonları sürerek, hatta belki de B4 sürerek ilerlemek isteyecek. Fakat Carlsen burada kale G E1 oynuyor. Diyor ki tamam G4 sürmedim ama kalemi E1'e geliyorum. Hala rok atmadın, ne yapacaksın? Dikkat et, hala buradaki sürüşler senin için çok tehlikeli. Şahın önünün açılması tabii ki Alireza için ölümcül sonuçlara varabilir. B4 hamlesi oynanabilir mi? B4 hamlesine at D5 var. At vezir çatalı olduğu için çok güzel bir hamle oluyor. Bu yüzden kısa rokunu atmayı tercih ediyor burada Alireza ve şimdi Carlsen at D5 oynayabiliyor aslında. At D5'in ardından yine vezir fil çatalı, at çarpı D5 alındığı takdirde fil D5 alınacak. Ver kaleyi diyor. Aynı zamanda da gördüğünüz gibi E7'deki piyon isteniyor. Diğer tarafta at D5 oynandığında sen şimdi veziri nasıl kaçacaksın? At C6 var. İnanılmaz bir pozisyon. Vezir E8 oynandığında ise at C7 var. Gördüğünüz gibi vezir burada paket oluyor adeta. Bu yüzden Bu varyant at D5 varyantı oynanabilirdi ama F4 hamlesini oynamayı tercih ediyor Carlsen. Burada F5 sürüşleri de kritik olabilir. Önemli de bir alanı kazanmış oldu aslında rakibinden. Şimdi Alireza'nın hamlesi at C5. Artık Alireza konumda yani bir şeyleri ilerletmeye çalışırken hatalı yaptığı bir durum var. Bu at bağlantısını ortadan kaldırmak. Bu at bağlantısı ortadan kalkınca Carlsen hemen fil çarpı F6'yı vuruyor. Şimdi fil F6'ya at D5 ver veziri ver buradaki fili olacak. Bu yüzden Alireza E F6 alıyor ama bu kez de D6 piyonu çok zayıf kalmadı mı? Carlsen öncelikle F5 oynuyor. Bu F5'in amacı bu piyon artık burada kalacak. Bu fil sonsuza kadar ölebilir. Dikkat et diyor Alireza'ya. Alireza'dan bir deneme. Şah H7 fil H6 ile birlikte veziri düşürmek istiyor. Yani kaleyi düşürmek istiyor da denebilir. Sonuçta kale E3 ile beraber kapatılıyor ama böyle bir şiş atmak istiyor. Fakat Carlsen bunu engellemek adına şah B1'e kaçmış. Şimdi fil B7 gelişiyor Alireza ama hamle at D5. At D5'ten sonra beyazlar bütün taşlarını istedikleri yere koydu. D6 zayıf. Bu fil kötü ve F5'te de şah kanadını zayıflatan güzel bir piyon var. Her an beyazlar şah kanadına doğru dönüp bu hücumu gerçekleştirebilirler. Tabi at D5'te değilken, şah G8'deyken şu konumu da atlamayalım. Belki söylemeyi unuttum ama FG6 istekleriyle beraber burası oldukça sıkıntıdaydı. Çünkü F7 piyonu açmazdaydı. At B3 almaya karar veriyor Alireza. Rakibi vezir isterken o da vezir isteyerek karşılık veriyor. Şimdi hamle at çarpı C7 değil çünkü at D2 ile beraber konum bir anda eşitlenebilir. Sebebi de şahın zayıflığını biz biraz daha vezirleri tahtada tutarak değerlendireceğiz diyor Carlsen. A çarpı B3 alıyor. Hala vezir istekte. Fil çarpı D5 ve E çarpı, özür dilerim, öncelikle F çarpı G6 ile şah çekildi. F G6'dan sonra da şimdi E çarpı D5'i alıyor Carlsen. Tahtaya baktığımızda bir anda konum sadeleşti. Alireza sanki istediğini mi elde etti? Çünkü beyaz taşlar daha iyi konumlanmışken, gelişim sıkıntıları da varken Alireza bir anda konumu kırışlarla beraber sadeleştirmiş oldu. Fakat şu anda D5'teki piyon çok güçlü ve beyazların isteği at E6. At E6'ya oturduğu zaman tam bir iyi at kötü fil konumuna denk geleceğiz. Çünkü E6'daki at herhalde oyundaki en kuvvetli taş olacak diyebilirim. Kale F8 at E6'yı engelleyemiyor ama en azından çatal yemekten kaçınıyor burada Alireza. Carlsen at E6'yı yerleşmiş. Ver veziri diyor. Vezir F7'den sonra da G4 hamlesi geliyor. Carlsen bu şaha gözünü dikti. Artık orayı iyice zayıflatmak istiyor. Hemen oraya doğru piyonunu sürüyor. H çarpı G4 almış burada Alireza ve şimdi hamle kale E4. Kale E4'ün ardından G4 piyonu istekte. Fil H6 ver veziri diyor öncelikle Alireza ve vezir F2'ye kaçmış Carlsen. Hala G4 istekte ama G4'ü kim savunacak? F5 ile beraber Alireza savunuyormuş gibi yapıyor çünkü savunan bir taş yok. Kale çarpı G4'ü alıyor Carlsen. Bu piyon kaleyi alamaz. Arkada vezir boşta kalır. Bu yüzden şimdi Alireza'nın hamlesi vezir A7. Hem dikkat edin açmazdan kurtardı kendisini hem de artık bu kale isteniyor.
Vezirleri tahtada tutmak istiyorduk biz. Onu hatırlıyoruz değil mi? Çünkü vezirleri tahtada tutmazsak zayıf şah tam olarak o zayıf şahın konumunu değerlendiremeyiz. İşte Carlsen bunu en doğru hamleyle karşılığı veriyor. Diyor ki istekteki kalemi vezir kırışının önüne koyuyorum. Ne yapacaksın? A5 oynuyor Alireza. Alireza da karşı şanslarını A hattından aramaya çalışacak fakat vezir H4. Çok dikkat etmek lazım. Çok güzel bir fikir var burada. Boş bir hamle yapalım. A4 oynayalım mesela, fikrimize devam edelim. Burada vezir çarpı H6 var. Vezir çarpı H6'nın ardından şah çarpı H6 ve kale H4 ile beraber işte E6'daki at böyle konumlara sebep olabiliyor. Anastasya matı teması çok da güzel bir temadır. Vezir E7 oynuyor. Gel yine vezirleri değişelim diyor Alireza. Aynı zamanda vezir H6'ları engelledi. Çünkü vezir H6 şah H6'dan sonra artık kale H4'e vezir H4 alabiliyor. Vezir H3. Carlsen hiç veziri kırışmaya niyetli değil. Vezir F6'ya da kale H4 geliyor. Şimdi F6, özür dilerim H6 istekte ve bu fili tutacak hamle olarak G5'i belirliyor burada Alireza. G5'in ardından kale H5. Şimdi at G5 istekleri var. Dikkat edilmesi lazım. Sürekli dikkat edilmesi lazım ve G4 ile beraber veziri isteyerek karşılık verilince vezir D3 önemli bir piyon açmaza alındı. Alireza'nın hamlesi ise şah G6 ile birlikte H5'teki kaleye baskı yapmak. Fakat Carlsen burada en doğru varyantı yine buluyor. Süre olarak da avantajlı, konum olarak da avantajlı. Rakibin şahının zayıflığını gerçekten en ince ayrıntısına kadar hesaplayabiliyor. Kale F1. Çift ünlemi yakıyor bilgisayar. Sebep şu: F5'teki piyona 3 tane taşla birden baskı yapıldı ve artık F5'i savunamayacağız. F5'teki piyon zaten açmaz da Alireza diyor ki kale var boşta, kaleyi alayım. Kale çarpı H6 alabilirdi. Onlar da kazanç varyantlarına gidiyormuş ama bu en doğru varyant ve şah H5'in ardından kale çarpı F5, veziri vermek zorunda artık siyahlar. Vezir çarpı F5, vezir çarpı F5'ten sonra vezir E2 kale bir konum oldu aslında. O kadar iyi oynadı Carlsen, uçtu kaçtı ama vezir E2 kale konum nasıl olacak? Durum şu. Şahın bir tanesi H4'te, diğeri B1'de daha savunmalı ve gördüğünüz gibi at E6'da inanılmaz kuvvetli şu anda. Vezir F2 şah, şah H5'e gittikten sonra H3. Carlsen o şahı daha da zayıflatmak istiyor. Kale G8 ile desteklenmiş G4, H G4, kale G4, vezir H2 şah ve kale H4 kapatılınca D6'daki piyon alınıyor. A4, dikkat etmek lazım. A hattı açılırsa eğer burada Ali Reza'nın kale H1'lerle beraber mat fikirleri olabilir, mat düşünceleri olabilir. Fakat vezir E5 şah, şah G6'dan sonra tekrar şah, kaleyi tutmak zorundayız. H5'e gittik. Vezir F3, şah G6'dan sonra da D6 geliyor. Bu piyon çok tehlikeli bir piyon oldu. D7, D8 hızlıca vezire doğru koşacak. Aynı zamanda A8'i istiyorum. A7'ye kaçmış o kale, D7'yi savunuyor şu anda. Fakat vezir D3 şah D7'yi de destekliyor. Şah F6'dan sonra ise Carlsen 45. hamlede D7 oynuyor. Diyor ki ben D8'den ikinci veziri çıkacağım. Ne yapıyorsun? Atı alman tabii ki bir şeyi değiştirmeyecek. İki vezir oyunu tamamen bitirecek bu merkezdeki şahla beraber. Alireza son denemesini yapmış. Kale H1 şah. Şah A2 zaten tek hamle ve burada Alireza oyunu terk ediyor çünkü yapacak hamle yok. Vezire çıkmasını engellemek için ancak kaleyi feda edebilirim. Belki son bir deneme daha A çarpı B3 olabilirdi Alireza adına ama şah çarpı B3'ten sonra artık Ali Reza'nın oynayacağı, yapacağı, mücadele edeceği herhangi bir hamle kalmıyor. Beyazlar materyal olarak çok büyük öne geçecek. En doğru seçenek burada bilgisayarın kale çarpı D7, vezir çarpı D7 olan yol. O da tahmin edersiniz ki beyazlar adına çok kolay kazançlara sebep olacak. Carlsen bugün Ali Reza'yı 3-0 yendi. Yani 3 oyunda da kazanmayı başardı. Gerçekten her geçen gün daha inanılmaz şeyler yapıyor Carlsen. Alireza buraya Abdusattorov'u 3-0, ardından da Wesley So'yu 2.5-1.5 yenerek geldi. Fakat Carlsen bambaşka bir boyut. Böyle bir oyuncuyu 3-0 yenerek gerçekten yine harika bir gün çıkarmış oldu Carlsen. Ben sizlerle canlı yayının ardından hemen bu videoyu paylaşmak istedim. Umuyorum beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz. Şimdiden çok teşekkürler. Hoşça kalın.